İstanbul Avcılar'da bir sokakta gelişi güzel park nedeniyle yaşanan trafik çilesi var sırada. Bölge esnafı yaşananların önüne geçmek için dubayla önlem almaya çalışsa da sorun çözülemedi. İşte o sokakta bitmek bilmeyen duba gerginliği.
Esnaf çözüm üretse de trafik sürekli kilitleniyor.
Dubaları ezemezsiniz. Ben o dubaları kendim taktım.
Her saat başı duba tartışması yaşanıyor.
Avcılara giriş yok yani. Giremeyin.
Avcılar'da bu sokakta trafik akışını sağlayan dubalar yıktırılan binanın enkazı altında kaldı. Ardından da hatalı park sorunu başladı.
Dubaları ez en kolayı.
Esnaf kendi arasında para toplayıp dubaları yaptırdı ama sorun yine çözülmedi.
Dubaları kendi imkanlarımızla takmaya çalışıyoruz.
Yasağa ve dubalara rağmen hatalı parkların önüne geçilemedi. Öyle ki sokağa her uzun araç girmeye çalıştığında tartışma başa döndü.
Dubaları ezemezsiniz. Ben o dubaları kendim taktım. Çağırın bir çekici, kaldırın arabayı.
Sürücüler trafikten, bölge esnafı ise bu çileden kurtulmak için ilgili kurumlardan kalıcı çözüm bekliyor.
Biz yine her günkü gibi klasik bir sabaha uyandık.